Bundan bir önceki videoda ülkemizin deprem kuşağında olduğuna ve her an her yerde bu felaketle karşı karşıya kalabileceğimize dikkat çekerek deprem öncesinde, deprem esnasında ve deprem sonrasında alınabilecek tedbirlerden bahsetmiştim. Bu tedbirlerden bir tanesi de afet ve acil durum çantasının herhangi bir felakete karşı her zaman hazır bulundurulması gerektiği. Ülkemizin konumu itibariyle en çok karşılaştığımız felaket deprem olması sebebiyle biz bu çantaya genelde deprem çantası diyoruz. Ve bu çanta o anda hazır olsa özellikle yardım ekipleri bize ulaşana kadar belki de can kurtaracak, o anda açlığımızı giderecek, üşümememizi sağlayacak, yardım ekiplerinin bize ulaşması için onlarla haberleşmemizi sağlayacak çok basit malzemelerden oluşuyor.
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? İyi misin? Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız.
Olabilecek deprem sonrasında özellikle ilk 72 saat bize yetebilecek malzemeleri koymamız gereken bu çanta her zaman ulaşabileceğimiz bir yerde hazır olmalı. Deprem çantası hazırlanırken sorumlu olduğumuz bebekler, çocuklar, yaşlı ve engellilerin özel ihtiyaçları da göz önünde bulundurulmalı. Hatta varsa evcil hayvanlarımız, onların ihtiyaçlarını da çantamıza koymalıyız. Deprem çantası dediğimizde ilk etapta çantanın evde bulunması gerektiği algısı oluşsa da sadece evde değil, çalıştığımız iş yeri ve öğrenciler için okulda da hazır bulundurulması gerekiyor ki başta da söylediğim gibi ne zaman ve nerede bu felaketle karşı karşıya kalacağımız hiç belli değil. Bu çantanın içinde neler olmalı? Öncelikle sorumlu olduğumuz herkese yetecek kadar içme suyu bulunmalı. Gıda olarak da özellikle yüksek kalorili, vitamin ve karbonhidrat içeren, su kaybını önleyen yani susatmayan, çabuk bozulmayan konserve, kuru meyveler, paket tahin pekmez, meyve suyu, bisküvi gibi gıdalar olmalı. Tabii bu çanta kaç kişilik ise herkese yetecek kadar olmalı. Eğer birlikte yaşadığınız evcil hayvan varsa onun için de yetecek kadar mama veya yem almayı unutmayın. Alınması gereken elzem ilaç veya sağlık ekipmanları mümkünse yedeklenerek çantaya konulmalı. Deprem esnasında oluşabilecek yaralanmalara karşı kullanılabilecek malzemeleri muhteviyatında bulunduran bir ilk yardım çantası. Sabun, diş macunu ve diş fırçaları, ıslak mendil, tuvalet kağıdı, hijyenik ped gibi kişisel hijyen malzemeleri. Yetecek kadar iç çamaşırı, çorap, mevsimine göre giysiler ve yağmurluk. Deprem sonrasında dışarıda yatacağımızı düşünerek uyku tulumu veya battaniye koymamız gerekli. İhtiyaç durumunda kullanabileceğimiz, içinde konserve açacağı da barındıran çok amaçlı çakı. Bölgeyle ilgili haber ve yetkililer tarafından yapılabilecek uyarı ve çağrıları takip edebilmek için pilli radyo. Enkaz altında veya dışarıda karanlıkta işimize çok yarayabilecek el feneri.
Bu tür cihazlarda kullanmak için uzun ömürlü yedek pile de ihtiyaç olacaktır. Yardım ekiplerine sesimizi duyurabilmek için düdük. Deprem sonrasında peyderpey ihtiyaç duyacağımız kimlik kartları, ruhsat, tapu, sigorta, zorunlu deprem poliçesi, diplomalar, pasaport, banka cüzdanı, ehliyet gibi önemli evrakların fotokopilerini de çantaya koymak elzemdir ki dediğim gibi bu evrakların hepsi zamanla gerekecektir. Depreme karşı almamız gereken önlemlerin belki de en önemli ve aslında en basit diyebileceğimiz deprem çantası hazırlığı ile ilgili size aktarabileceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Depremsiz günler dileğiyle.